Değerli arkadaşlarım, değerli abonelerim, Allah'ın selamı üzerinizden olsun. Şu an malzememi göstereceğim. Bak, şu an burada kısırlık var. Burada kıyma, kuyruk yağı kıyma var. Burada bir kaşık un var, soğan var, bir kaşık biber salçası acı var. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yumurta, bir kaşık un, iki diş sarımsak, bir soğan. Onları rendeledim. İçine attım değerli arkadaşlar. Şimdi bunlara bakayım. Bu pul biber, bu kimyon, bu karabiber, bu tuz, bu kişniş, ilacı kişniş. Bu da gitti. Bismillahirrahmanirrahim. Kuyruk yağı kıyma ile beraber bunları yoğuruyorum. Hiç olur. Birazcık su koyayım. Değerli arkadaşlarım. Bir bardak rahat vardı. Kısırlık koydum. Bir bardak. Değerli arkadaşlarım. Allah. Bunu beklemeye koyacağım. Sonra köfte yapacağım. Çok değişik bir köfte bu. Hiç şey girmiyor, başka bir şey. Ama her şey, bütün baharatlar girdi. İki diş sarımsak, tekrar söyleyeyim. Büyük bir baş soğan rendeledim. Bir kaşık un, karabiber, pul biber, kimyon, kişniş, bir yarım kaşık çay biber salçası. Şöyle yapacağım değerli arkadaşlarım. Böyle yapacağım. Şimdi bunu buraya getireyim. Böyle yapılacak. Sonra bunları yağda kızartacağım.
Misafirin gelirse beş çayın yanına harika. Yarın ben kızımın yanına gideceğim. Bunu çayla içeriz. Hazırlık yaptım. Şimdi bunları böyle beklemeye koyacağım. Sabah giderken götüreceğim. Kahvaltıya gideceğim. Ondan sonra biz beş çayı da kızartırız, yeriz. Afiyet olsun. Gösterdim. Allah'a emanet olun. Bak böyle. Bitti. Bitmedi de devam edeceğim de yani artık videoyu kapatmak zorundayım. Değerli arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum.